Orada ben gittim, ne gün, cumartesi günü Atina'ya vardım. Doktor Azval geldi. Dedi ki açılışta pazartesi günü sen üye devletler adına bir konuşma yapacaksın. Bir an böyle bir panikler gibi oldum. Sonra baktım o bütün cumartesi gecesi, pazar önümde var. Rahat rahat hazırlanabilirim. Değineceğimiz konuları filan tartıştık. Konuşmamı hazırladım. Pazartesi günü oldu. Büyük bir salon, sahnede büyük bir masa ve salonda da ülkeler alfabetik sıraya göre oturmuşlar. Türkiye alfabetik sıraya göre arkalarda bir yerde. Ben salona arka kapıdan girdim ve hemen Türk heyeti karşımda. Beni görünce böyle bir şaşırdılar. Ben heyete doğru yürüdüm. Müsteşar dedi ki buraya oturamazsın, buraya oturamazsın. Hayır efendim, sadece selam vermeye geldim dedim. Saygılar Sayın Bakanım, saygılar arkadaşlar dedim. Ve ben çıktım oradan, en öne oturdum. Sonra program başlarken bizi davet ettiler ve ben sahnede, head table'da, o büyük masada Dünya Sağlık Teşkilatı Başkanı Hiroshi Nakajima, Avrupa Başkanı Doktor Azval, Yunanistan Sağlık Bakanı, ben Avrupa Direktörü, program direktörü, biz beşimiz oraya oturduk.
Açılış konuşması.
Ve ben açılış konuşmasını yapmak üzere davet edildim. Ben konuşmayı yaparken Türk heyeti salonu terk etti.
Çok büyük bir acı.
Çok, çok. Ve daha sonra bir gazetede bir köşe yazarı bunu yazdı. Dedi ki biz Atina'daki toplantıda Türk heyetinin salonu terk etmesini o toplantıya Güney Kıbrıs Rum kesiminin davet edilmesinden ötürü olduğunu zannediyorduk. Halbuki onlar bir Türk'ün konuşma yapmasından ötürü salonu terk etmişler diye böyle üzücü bir hadise. Tabii işin komik tarafı rahmetli muhtar seçimi gibi kart bastırmış. İşte ben daimi komiteye adayım diye gelene gidene kart veriyor. Tabii bu katiyen olmayacak bir şey. Çünkü bu seçimlerde kimin veya kimlerin seçileceği, alternatif Ali olmazsa Veli, bunlar önceden hazırlanır. Bütün devletlerle konuşulur. Ondan sonra mutabakatla seçim yapılır. Ben işte onu anlatmak için gitmiştim. Müsteşar Bey'e aday olduğunu öğrenince onu söylemeye çalışmıştım. Atina komite işte bir hafta sürer. O bitti. Bittikten sonra Doktor Azval, ben ve benim Dünya Sağlık Örgütü'ndeki İlk yöneticim olacak Sağlık Hizmetleri Bölümünün direktörü Profesör Konstantino Sakellaridis. Konstantino Portekizli, önemli bir bilim insanı ve halk sağlığı insanı. Yunan kökenli bir dededen geldiği için soyadı da Sakellaridis. Daha önceki çalışmalarda işte Orta Asya'ya giderken bir de beni Avrupa Sağlık Reformları Çalışma Grubu'na almışlardı. Sık sık onların toplantılarına gidiyordum filan. Beni gayet iyi tanıyorlar. Yani Doktor Azva bana bu teklifte bulunurken ta Kopenhag'da 1989'daki o Jablenski ile olan görüşmelerden itibaren beni sürekli çalışmalara kattılar. Komitelere kattılar, işte geçici danışman olarak kullandılar. Yani gözüne kestirmiş beni. Farklı alanlarda da hep denemişler bu çocuktan, pişirmişler.
Hep pişirmişler aslında. Evet.
Onun için bu teklifi de gayet hani kendi kafalarında olgunlaşmış bir teklif olarak yapmışlar. Konstantino, ben ve o zamanki Avrupa Direktörü David McFadyen, o da İrlandalıydı. Bir toplantı yaptık. Dediler ki tamam sen işini gücünü ayarla. Kopenhag'da senin sözleşmeni yapacağız. Başlayacaksın. Teşekkür ederim dedim. Ben döndüm Türkiye'ye. Hadi dedik artık hazırlanalım, taşınacağız.
Taşınıyoruz.
Bir Skoda Fabia arabam vardı. Onu sattık. Evimizde bir piyano vardı. Onu sattık. Dayımın hediye ettiği bir kanunum vardı. Onu sattık. Elimizdeki her şeyi paraya çevirmeye çalışıyoruz. 11 tane proje çantasına sığarak biz bütün eşyalarımızı topladık. Ev eşyalarımızı sattık. Her şeyi sattık, saldık. İşte elimizde bir, hatırlamıyorum ama 6-7 bin pound gibi filan bir para oldu. Ve ben şunu dedim. Çocuklar doğrudan Kopenhag'a gelmesinler. Önce bir yıl İngiltere'de yaşasınlar. İngilizceleri iyice bir olsun. Ondan sonra gelirler. O zaman işte Ayşegül 8 yaşında, Fuat 9 yaşında. Ve biz Londra'ya gittik. Bizim ilk gidişimiz Londra'dır. Eylül ayı sonlarında. Londra'ya gittik. Geçici bir kalacak bir yer bulduk. Ev aramaya başladım. Dünya Sağlık Örgütü'ndeki maaşımın ne kadar olabileceğini öğrendim. O baktım çok güzel bir maaş. Londra'da çocuklara Highgate'de güzel bir semttir. Priory Gardens sokakta, hemen metro durağının da yanında böyle çiçeklerle kaplı bir sokakta böyle dubleks, bahçeli, çok güzel eski bir İngiliz evi eşyalı olarak kiraladık. İşte yerleştik. Onun peşinatını verdik, kirasını verdik. Çocukların işte alışverişini yaptık. Şunu yaptık, bunu yaptık. Yeni hayat başlıyor. Beklemeye başlıyoruz. Ekim ayı geçti. Kopenhag'dan bir haber yok. Bu arada benim bakanlık görevim sırasında burslar hazırlamıştım. Ve o burslarla gerçekten hak eden insanların da yurt dışında master yapmalarını sağlamıştım.
Hı hı.
O master öğrencilerinin de hepsi Londra'dalar. Çok değerli arkadaşlarımız, birçoğu şu anda halk sağlığı profesörü veya çok önemli görevlerdeler.
Onları her hafta bizim evde topluyoruz. Kanunlu, udlu müzik günleri, Türk geceleri yapıyoruz.
Oh, Türk geceleri yapıyoruz.
Ben London School of Hygiene'e gidiyorum. Tabii London School of Hygiene'de ben o sırada doktora öğrencisi olarak kayıtlı olduğum için hemen bana bir oda verdiler orada bu geçici dönemde. O odamda çalışıyorum ben. Her çarşamba günü öğleden sonra bu master öğrencilerini topluyorum. O hafta işleyecekleri işte epidemiyoloji dersi, istatistik dersi, sağlık ekonomisi dersi vesaire onları önceden hazırlıyorum ki burs çünkü zaten benim imzamla çıkmış olan bir burs, çocuklar, arkadaşlarım iyi yetişsinler gayreti içerisindeyim. Türkiye'yle de bir alakam kalmamış artık. Ben devlet memurluğundan istifa etmişim ama önemli olan ülkemin insanlarının yetişmesi. Onlarla güzel zaman geçiriyoruz filan. Fakat tabii akmayan para çok çabuk bitiyor. İşte kiralardı, şunlardı, bunlardı filan. Benim para bitmeye başladı. Ekim ayının sonuna doğru ben Sakalarides'i aradım. Benim direktörüm olacak kişiyi aradım. Dedim ki sizden bir haber çıkmadı. Hani ben işte geldim Londra'da bekliyorum. Ne zaman derseniz geleceğim. Evet Serdar dedi, biz dedi sana döneceğiz dedi. Biraz zaman alacak ama dedi merak etme dedi. Peki ben birkaç hafta daha bekledim. Gene ses çıkmadı. Tekrar aradım Konstantino'yu. Çalışıyoruz, bildireceğiz filan. Benim para gittikçe eriyor.
Sözünü tutmayan bir imaj oluşuyor gözünüzde.
Tabii ya Dünya Sağlık Örgütü Doktor Azval'dan, Sakalarides'ten böyle bir şey katiyen beklemem. Çünkü bunlar hakikaten çok etik, karakterli insanlar. Aradan birkaç hafta geçti. Biz işte Kasım'ın sonuna doğru yaklaştık. Doktor Azval beni aradı. Serdar dedi, bir problemimiz var ama çözeceğiz. Nedir problem? Bize dedi müsteşar imzasıyla bir yazı geldi. Eğer siz Serdar Savaş'ı göreve alırsanız biz Türkiye'yi Dünya Sağlık Örgütü'nün üyeliğinden çekeceğiz.
Görülmüş şey midir bu?
Ben dedim ben neymişim be abi, yani koskoca Türkiye'yi görevden çekilecek kadar bu nasıl bir kindir, bu nasıl bir nefrettir? Yani devleti buna alet etmek tabii son derece çirkin ve ben buna çok üzüldüm. Dedim Doktor Azval, anlıyorum çok zor durumdasınız. Ama dedim ben hani her şeyimi sattım, savdım, buraya geldim. Elimdeki param bitti. Burada ona göre ev kiraladım, peşinatını verdim, şunu yaptım, bunu yaptım. Elimdeki param bitti ve ben hani geçinmek konusunda bayağı bir zorluk içerisindeyim. Peki dedi, ben dedi buna dedi bir çözüm bulacağım dedi. 2 gün sonra Konstantino aradı. Dedi ki Serdar dedi, biz London School of Hygiene'le konuştuk. Benim işte o hani okuduğum okul ve hala gidip odamın olduğu yer.
Hı hı.
Oraya bir proje veriyoruz. Bu projeyi sana yaptıracaklar. Biz okula ödeme yapacağız. Okul Sana ödeme yapacak. Böylece biz hani sana bir şey yapmamış olacağız. Okul onun içerisinden işte bir administration fee, yönetim ücretini alır. Gerisini sana verir. En azından bu ara dönemi böyle geçirelim. Ben dekanla konuştum. Robert Fitch'im. İşte sen de konuş. Robert Fitch'im de benim çok sevdiğim, benden tabii büyük. Dekan çok tatlı bir insan. Sonra uzun yıllar Dünya Bankası'nda filan çalıştı. Robert'a gittim. Ya Serdar duydum dedi, çok üzüldüm dedi. Senin hakikaten memleketin için ne kadar yıllardır çırpındığını biliyoruz. Ben çünkü sağlık projesindeyken oradan da danışmanlar kullanıyordum. Oraya gidip tartışmalar yapıyordum vesaire. Biz dedi sana hemen dedi kontrat vereceğiz. Biz dedi hiçbir şey düşmeyeceğiz. Olduğu gibi sana aktaracağız bu parayı dedi. Yalnız dedi senin dedi İngiltere'de çalışma iznin var mı dedi. Yok dedim Robert, benim nereden olsun İngiltere'de? Hemen dedi başvurmamız lazım dedi. Sekreterini çağırdı işte çalışma izni. Ya İngiltere'de öyle bir bürokrasi ki yani olacak gibi değil. İşte o kağıdı getir, bu kağıdı getir, şunu koy bilmem ne filan, İngiltere'de çalışma izni çıkartacağız. Bu arada Aralık ayına girdik. Aralık'ın ilk 10 günü içerisinde, tam tarihi hatırlamıyorum. Bir gece Doğuş benim cebimde 10 pound kalmış. 10 bir tane banknot. 10 pound o kadar. O hafta Sainsbury's'e gidip alışveriş yapıyorduk marketten.
Hı hı.
Markete gidecek paramız yok. O yıllarda da ekonomik olarak aile, baba işleri filan tatsız yine. Yani kimseden böyle destek isteyecek filan bir halim de yok. O gece ben çok üzüldüm ve oturdum. Sağlık projesinde çalışan arkadaşlarıma bir mektup yazdım. Yani dedim ya benim suçum nedir? Tek suçum dürüst olmak, idealist olmak, memleketim için doğrusu neyse onu yapmak. Yani bu reva mıdır bana? Hem Türkiye'de yapılanlar, görevden alınmam, şimdi benim çalışmamın engellenmesi, benim bu şekilde ekonomik olarak çocuklarıma pazar alışverişini yapamayacak hale gelmem.
Engeller.
Çok ağladım o gece ben. Mektubu da yazdım. Sabah saat 7. Telefon çaldı. Allah Allah, hayırdır inşallah sabahın 7'sinde telefon. Telefonu açtım. Hulki, canım benim, Allah rahmet eylesin. Çok kıymetli. Uluslararası alanda sonra çok başarılı görevler yaptı. Son görevi sırasında bir habis melanom nedeniyle kaybettik Hulkici'yi. Hulki telefonda. Abi dedi, sana bir şey söyleyeceğim ama dedi, ya dedi böyle bir şey de nasıl söylenir dedi. Bu dedi hani üzüntülü haber mi, sevinçli haber mi bilemedim dedi. Hayırdır Hulki, ne oldu dedim. Müsteşar Bey öldü dedi. O gece Müsteşar Bey vefat etmiş.
Saat 11 civarında Konstantino aradı. Serdar dedi, Türkiye'den bizi aradılar. Türkiye temsilcisi. Senin atanman önünde bir engel kalmadı. Hemen dedi yarın gel. Konstantino'cum dedim yarın geleyim de benim 10 pound'um var, buradan bırak bilet almaya havaalanına bile gidemem. Hemen dedi banka hesap numaranı ver dedi. Öğrencilik yıllarımdan, o master yıllarımdan filan kalan bir hesabım vardı bankada. Onu verdim. Oraya para gönderdiler. Bileti de Carlson Wagonlit'den aldılar. Bu da dediler biletin. Ve ben Aralık ayı sanıyorum 13 Aralık'tı. 1993'te Kopenhag'a indim. Kopenhag'da beni patronum olacak Konstantinos Sakellarides kendi özel arabasıyla şahsen karşıladı. Valizlerimi aldı, koydu. Beni Kopenhag'da bir gezdirdi. Sonra bana çok böyle güzel bir yerden yer ayırmışlar. Bir ev, pansiyon, pırıl pırıl tertemiz. Dedi işte geçici bir süre burada kalırsın.
Sonra ailenizi taşınacak.
Ve böylece yok daha ailemin taşınmasına var. Çünkü onlar tabii geçici yerim.
Aile gelene kadar geçici yeriniz.
Daha sonra zaten kendim küçük bir daire tuttum. Oraya taşındım. Böyle oldu.